Sevgili gençler, 2019-2020 eğitim öğretim yılında 5 fakültenin 12 bölümünde 384 öğrenciyle eğitim ve öğretim hayatına başlayan ve Türk Yüksek Öğretim Sistemi'ne katılan üniversitemiz, bugün kısa sürede büyüyerek ve önemli bir gelişme kaydederek 5 fakültesinde 25 farklı bölümde eğitim öğretim yolculuğuna devam etmektedir. Ayrıca sağlık alanında faaliyet gösteren Meslek Yüksekokulu'nun 14 farklı programında da eğitim verilmektedir. Ekonomiden işletmeye, siyasetten iletişime, sağlıktan spora, mühendislikten mimarlığa kadar farklı alanlarda eğitim vermekteyiz. İçinde bulunduğumuz ve yöneticisinden öğretim elemanına, öğrencisine kadar tüm paydaşları olumsuz etkileyen pandemi ortamına rağmen üniversitemiz genç, dinamik ve tecrübeli kadrosu ile sürekli gelişerek ve büyüyerek faaliyetlerine devam etmektedir. Sizlere yeni başlayacağınız eğitim döneminizde başarılar diliyorum ve vereceğiniz kararların isabetli olmasını temenni ediyorum.